Özellikle YouTube üzerinden bazı hesaplar Tembel Jennie adlı bir video yayınladılar. Videoda Jennie'nin isteksiz bir şekilde dans etmesi gibi birçok görüntü bulunuyor. Bu video Güney Kore'de sitelere aktarıldı ve yanlış başlıklarla taraf oluşturmaya başlandı. İnsanlar bir şey bilmeden direkt yargılamaya başladılar. Fakat sorun Jennie'nin isteksiz olması değildi. Videolarda Jennie bıkkın ve yorgundu. Üyeler de bunun farkında çünkü dansı sahnede uyumsuzluğu ile gayet belli olmakta. Herkes olayın magazin kısmına zaten hakim. İster gerçek ister sahte, bu kimseye aşağılama hakkı vermez. Tuhaftır ki Güney Kore'de ne oyuncular, ne şarkıcılar ne de sunucular rahatça birliktelik yaşayabiliyorlar. En az 30 yaşını beklemeleri gerekiyor. Jennie ve Kai birlikteliğine tepkileri hatırlıyorsunuzdur. Hem Kai, hem de Jennie ağır eleştirilere maruz kaldılar. Instagram fotolarının altına yazılan nefret yorumlarından bahsetmeyi düşünmüyorum bile. Neden ölmüyorsun? Yazanlar bile vardı. Bu bir şaka gibi. Bu ödül töreninde Jennie'nin halini düşünün. Her K-pop grubunda şirket tarafından daha fazla öne çıkarılan üyeler olduğunu biliyoruz. Peki bunu Jennie mi tercih etti? Tabii ki de hayır. Zaten o da bu durumun nefret yorumları aldığının farkında. Reklamlarda yapılan düzenleme reklam şirketine aittir. YG stilistine değil. Bazenleri giyim konusunda gerçekten ayrımcılık oluyor elbette ama bu o idolden nefret etmemiz gerektiği anlamına mı geliyor? Artık bunlar belli ölçüde, şirketin tutumu ise farklı. Her üyeye farklı bir şekilde haksızlık yapılıyor. Kimse kimsenin prensi ya da prensesi değil ve bunun için daha yolları olduğunu düşünüyorum. Hepsine eşit miktarda ücret veriliyorsa neden birine prenses lakabını taksınlar ki? Bunu neden yapmaları gerekir o zaman? Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.